Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir dünya analiz Gus videosuna hoş geldiniz. Şimdi birazcık da Gus yapalım, Gus izleyelim. Gus izlemiş miydik bilmiyorum. Bir fena atmıştım, bir tane daha suya atmıştım ama Gus muydu tam hatırlamıyorum. Neyse abi, global globaldir. Sizin istedikleriniz denk gelmiyor. Uçarlar çok oynanmadığı için fazla seçenek olmuyor kankiler. O yüzden onları bir türlü şey yapamadım. Şunu gör be. Şimdi kardeşimiz birazcık bir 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 oynuyor. Oraları göremedik. Hafif bir geç kaldık. Gus yapıştır. Temiz. Şimdi Char'dan kısaca bahsedeyim. Birazdan oynayışına dair daha iyi yanlar. Şu an free zaten bu. Q atıyoruz. Q'ya tekrar bastığımızda bir rakibe, ormana, işte minyona tuttuğunda gidiyoruz üzerine doğru, rakibin arkasına doğru. W'miz beş tane kılıç atıyor. Tekrar bastığında kılıçları üzerine topluyor. Ulti bastığımızda da Q ve W'nun bekleme süresi sıfırlanıyor. Tekrar kullanabiliyoruz. Ve ultide hafif bir fiske gibi kayma skill oluyor. Güzel bir kill geldi. Gör, bak küçük minnacık bir kayma skill oldu. Güzel çarp geldi bu arada. Mavi çarpın avantajı abi. Güzel oynadı burayı. Şimdi ilk olarak ne alıyor? Akıllı asa mı alıyor? Şimdi yukarıda bir şey var. Şöyle bir piklere bakalım fight dönmeden. Claude Clint yapmışlar. iki A D C neden yapmışlar bir bilgim yok. Vexana bozuk. Atlas toplarsa döşerler de burada bir fight göreceğiz sanırım. Güzel combo geldi. Kötü oynamadı ama hasarı yetmedi. Oto basmadı en azından. Güzel combo geldi de Brody'nin kill alması çok kötü oldu. Brody, Kaja, Fredrin, Xavier ve Kufra. Karşının piki daha iyi. Her türlü daha iyi. Birazcık oyunculuk göstermeleri lazım kazanmak için. Burada Brody'yi düşürmüş Claude biz konuşurken. Güzel. Altın iki tane yapmışlar. Değişik. Bir level, hatta bir buçuk level fark yemiş karşı ormancıdan. Koy çarpı. Kesersin lan onu. W'ye dikkat. Bir ulti. Zınk. Çok iyisin. Kufra'yı da alır. Kufra'yı da alır. Q tuttur bekle lan. Xavier'i denedi de az daha ölecekti diyecektim Xavier'e. Atlas tuttu. Xavier vuramadı. Keserim diye girdi. Brody bizim çocuğu kesti. Yapacak pek bir şey yoktu burada. Güzel. Şu anlık farmda bir K gerideler. O bir K'da Brody diff atmış. Başka da bir şey yok. Toplanır abi. Toplanır ama karşı taraf can yakacak. Yani piklerle kazanma şansları çok yok. Claude'u bozan var mı karşıda? Fredrin bozuyor sanırım. Zıplatan çarlar bozar. Kufra'nın Q'su bozuyor. Başka da Kajan ultisi bozuyor mu bilmiyorum. Başka da bozan yok. Claude'u bozarlarsa Clint de direkt düşer zaten. G G olur. Neyse çok yorumlamayalım. Oyun oynayalım görelim. Burada bir görüş verse girecek bizim çocuk. Güzel combo geldi de o nasıl bir hasardır Brody'deki.
Böyle durumlarda ani hasar şampiyonları varsa karşıda direkt Q tutturayım, gideyim W patlatayım düşünmeyin abi. W ulti W Q git topla tertemiz. Bir de ultinizi kullanacağız zaman bak. Gus oynarken önemli detaylar var. Karşıdaki hasarın, karşıdaki adamın ani hasarı çoksa direkt şey yapma. Q ile gideyim, W ile toplayayım. Bak burada Gus'un oynadığı gibi. Onu yapma. Bak bu çocuk güzel oynadı. Yapma dediğim Q ile gideyim, W ile vurayım, tekrar toplayayım. Onu yapana kadar yamulursun. Bir de dur şunu da bir kessin. Hop. Kesemedi. Hasar yetmedi. Bizimki ölecek burada büyük ihtimal. Atlas geldi ama geç gördü. Bir de karşıda stun atan bir char'sa mesela seni bozabilecek bir char diyeyim daha doğrusu. İşte Zilong en basit örnek. Bu da ölecek burada. Zilong en basit örnek. Şimdi Gus'la sen ulti attığın zaman adamın direkt dibine atlarsan ne olur abicim? Seni geri çeker. Zaten suikastçı bozuk da biçer. Seni kesme ihtimali çok yüksek. Sen adama skill bile atamadın. O yüzden ultinizi Q'nuzun menzilinin yeteceği bir alanda rakipten uzak atarsan hem Q'nu vurursun hem W'nu vurursun. Üzerinde kılıçları topladığından zaten Gus bozuk bir çar. Kesmiş olursun. Bak böyle oyn bunlara dikkat edin. Bunlar ince detaylar. Ya ben Gus oynuyorum falan filan geç. Karşıya göre oynayacaksın her zaman. Khufra mesela. Q attığın zaman gidemiyorsun. Bekleyeceksin. Q tutturacaksın. Bekleyeceksin W'su bitene kadar. Bunlar dikkat edilmesi lazım. Zınk. Tertemiz kill. Atlas'ın sayesinde birazcık kill alıyor şu an. Diğer türlü hasarı yetmedi orada Xavier'e. Bakalım ne olacak göreceğiz. Büyü direnci almış ayakkabıyı. O yüzden yetmemiş olabilir. Ama şu an yamultur. Adaleti de bitirdi. altı bir oyun gelecek mi? Gelmedi. Buradan Vexan'ın düştüğünü görebiliriz. Fredrin'in bozuk bir kardeşimiz. Skill'leri de çok hızlı dönüyor. Yakaladı mı böyle oluyor. Oraya gitmek mantıksızdı. Midi itmesi mantıklıydı abi. Kule açacaklar oradan free. Bir kill'e bir kill takas geldi. Clint de düştü. O çok kötü oldu. Atlas'ın buradan çıktığını gördük. iki kill'e bir kill artı kule. Mantıklı bence. Oyun kule ile alakalı. Şu an Brody'yi kesebilir mi diye bakıyorum. Kesermiş. Kötü bir combo geldi bu arada. Kestiğine bakmayın. Kötü combo geldi. Sadece hasarı iyi olduğu için kesti. Atlas'tan güzel bir ulti ama Claude'un ultisi yok. Buradan bir şey çıkmayacak derken Khufra atlasaydı aslında tank ya. O yüzden atlamadı. Kill uğruna atlayabilirdi. Sadece zıplatıp çıkacaktı geri. Takım o ara keserdi onu. Ama Claude'u yakaladı. Temiz bir kill geldi. Clint vurmaya başlamış hafiften. Ne almışsın sen? Bitmeyen savaşım var. Avcı darben var. Sana bir umutsuzluk falan yakışır. Gus Reis pusuyor. Burada Xavier'in düştüğünü göreceğiz de Xavier büyü direnci kasmış bak. Bunlar da çok ince hareketler. Adam büyü direnci kasmış. Ölmüyor. Daha bitirememiş. İşte ayakkabıyı almış. Athena'nın parçasını almış. Bak onun sayesinde Gus'u düşürdüler. Bizde şu mantık var. Karşıda full fiziksel hasar var. A D C oynuyorum. Yok. Duvar rüzgarı alamam. Al abi. Öleceksin yoksa al.
Bak adam erkenden al-, alıyor büyü direncini.
Savaş büyüsü bekle.
Hasarın orta olsun, sen ölme. Sen öldükten sonra hiç hasar vuramayacaksın. Bunun bir anlamı yok. Yani takımına bağlı biraz da. Çok böyle savaşçı tankım spikleri varsa çıkma.
Ulti hazır değil.
Seni koruyacak şey, şeyleri varsa. Ama yoksa çok mantıksız. Şu an Xavier'i tebrik ettim. Gerçekten helal olsun.
Ulti hazır değil.
Bak Brody de direkt şey kasıyor.
Hazır.
Büyü direnci kasıyor.
Ulti
Khufra'da da zaten var tank. Olay bu abi. Bunu yaparsan kazanırsın. Bak Claude da doğa rüzgarı almış erkenden. O da mantıklı. Güzel bir maç. Adamlar en azından hakimler. Ne yapacaklarını biliyorlar.
Ulti hazır değil.
Brody ulti attığı zaman doğa rüzgarı basacak. Temizinden hasar yemeyecek abi. Burada bu çar bozuk. Bununla niye uğraşıyorlar? Anlamış değilim. Bayağı bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Şu an Gus'u çok yorumlamıyorum. Char'ın olayı belli. Karşı tarafta güzel oynadığı için şu an kill çıkartamıyor sadece. Atlas'ın oyun yapıp girmeleri lazım. Başka da bir şey yok. Gus şu an tek gördüğünü kesme şansı çok zor. Herkes Athena kasıyor. Ayakkabılara bak. dört tane büyü direnci var. Ayakkabı herkeste. Bir Kaja şeyde yok. Brody de yok. O da Athena kasıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Bakalım devam edelim. Akıllı asa. Parlayan asayı da çekmiş.
Lord'u katletti.
Şu an full büyü nüfuzu gidecek. Yapacak bir şey yok. Belki dayanıklı olmak adına karşıya göre Atlas güzel oynadı da. Bak Xavier'i kesemiyor. Aşırı artı. Savaşçısı falan yanında olsaydı Xavier'i kesemeyecekti ve ölecekti büyük ihtimal. Ama Kaja birazcık geç geldi oraya. Burada yakalanacak böyle devam ederse. Arkadan geliyorlar. Kötü bir Q geldi. Kaja geliyor arkadan da şey Khufra geliyor arkadan diyecektim. Kaja'nın ultisi yok sanırım da diyecektim. Varmış. Beklemiş zaten kaçma skill'i yok diye. Orayı göremiyorum. Böyle izleyeceğiz. Ultilerini falan görsem çok iyi olacak aslında da göremiyorum ya. Neyse. Kankiler böyle ince detaylara dikkat edin. Claude'u yakaladılar ama bakamıyoruz haritaya bizim çocuk öldüğü için. Ha, Khufra'yı kestiler orada. Belki sana da hemen base atıyor. Maç loss'a gidiyor, adam base derdinde. Şu an Clint'in farmı çok iyi ama bu build'de öyle aşırı iyi değil. Bu build'ini toplaması lazım. Bir umutsuzluk çıkmaya çalışıyor. Onu da çıktıktan sonra bir zırh delmede patlatırsa vurur. Çünkü karşı çok tankımsı. Bizimkinin farmı ne? yedi K. Bir çarp. Güzel aldı. Bir de ultinizi kullanmaktan çok çekinmeyin. Atın yani. Dönüyor zaten erken. on beş saniye baksana.
Kuleniz yıkıldı.
Da bayağı bir geri düştüler. Her izlediğimiz adam yeniliyor anasını satayım. Bu nasıl iş?
Kaja'dan bir psiko ulti gelirse direkt fight başlatma adına Atlas da girer. Sattırıp direkt maçın bittiğini görebiliriz. Tabii ki bunlar bir ihtimal. Atlas'a Xavier'den güzel bir stun geldi. Çocuk gidemedi bile. Athena almış. Athena almış. Athena almış. Yani hasarları şu an kendilerini koruyor bak. Onları kesemeyecek Gus. Artı Vexana var. O da fazla hasar vuramayacak. A D C'lerin vurması lazım. Kufra çok iyi oynadı.
Takım arkadaşın kat takım arkadaşın katledildi.
Atlas'tan da güzel bir ulti ama tanklara denk geldi. Gus orman alıyor. Vexana'nın da hasarı yetmedi sanırım. Aynen öyle. Onu kesebilir. Onda büyü direnci yok ama ölür. Gerekli duymadı. Vexana birazcık geçirdi ama yine büyü direnci hayatta kurtarmıştır o Brody'yi.
Geri çekil.
Zınk. Bizimkiler ne alıyor? Bak bu takımda bir savunma yok. Clint'te hala bir doğa rüzgarı yok.
Ulti hazır değil.
Şey almış Claude ama onda bozan çar çok karşıda. Bakalım bir fight'a oyun dönecek. Ya Kufra tutacak ya Atlas bitirecek. Bir şeyler olacak. Kufra Atlas'ı tuttu. Clint hafiften vurmaya başladı. Atlas'tan bir tahmini ulti geldi. Bak adam denedi, kill aldırdı.
Kadar.
Boşa da gidebilirdi ama Kufra oradaysa dedi. Arkası vardır diye düşündü. Öyle de oldu. Burada Clint'ten bir hata geldi.
Arkadaşın katledildi.
Kufra da affetmedi. Kufra güzel oynuyor.
Geri çekil.
Atlas oynatıyor takımı birazcık da. Pikleri kötü ya. Şöyle ağır bir savaşçı lazımdı buraya. Clint arkadan iş yapsın. Kufra'ya bak, buldu onu indiriyor. Ama burada ölecek. Takımı destek verdi mi? Bir Q ultiye Gus'u yamulturdu Brody, yapmadı.
Geri çekil. Savaş büyüsü bekle.
Fredrin Lord'a girmişti. Kufra bir tık sattırdı. Claude dikkat etmen lazım. Claude'un burada öldüğünü görmedik şu an. Kesebilirler onu ama o da çok bozuk bir çar oğlum ya. Uğraşılmaz ki onunla.
Saldır.
Canı yarıya daha yeni indi. Daha deminden beri vuruyorlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Like'ını unutmayalım. Atlas ulti attığımı göremedim ama stun'ı atmıştı.
Geri çekil.
Bu arada kankiler siz de like atarsanız çok beni mutlu edersiniz. Xavier bir yokladı orayı. Lord gidiyor agalar. Haberiniz olsun. Yarı can yedi W Q'ya. <laughs> Lord gitti. Yapacak bir şey yok. Büyük ihtimal Lord'la da maç biter. Göreceğiz tabi.
Düşman lordu katletti.
Kufra yine güzel bir oyun sergiledi abi. Gus'un kafasına bindiler ama ölmedi. Xavier'den ulti gelebilir diyecektim. Brody'den geldi. Kaja ölmüş. Kaja'nın nasıl düştüğünü görmedim. Gus'ta kaldı kill ama. O ara takım arkadan düşerken Gus'un W'sünde kaldı. Atlas'tan bir ulti. Abi ulti patlatırsa Fredrin geçmiş olsun diyecektim. Fırsat vermediler. Çok iyi. Kufra'dan yine güzel bir oyun. Yine güzel bir tutuş. Ama takımı çok gerideydi.
Olmadı. Burada Lord'u Atlas. Abi Brody ne biçim vuruyor. Clint de artık kasmış. O da döşüyor abi. Aynen öyle. Güzel. Oyun uzadı. Sevdiğimiz, beklediğimiz hamleler bunlar. Bizimki kar sopasını çekmiş. Şu an Gus'un bir savunma alması lazım. Karşıda stun çok. üç dört tane stun var. Sadece Kaja, gerçi Kaja'nın da ultisi var. Karşıda beş tane stun var abicim. Senin buraya üç tane de A P var karşıda. Bir büyü direnci çekmen lazım. Aldı kuleyi. Clint Reis kastı babacım. Umutsuzluğu zırh delmeyi bitirmiş. Bir tane vahşi güç çıkacak büyük ihtimal. Ya da ölümsüzlük. Ee, Brody. Brody zırh delme kasıyor sanırım. Vexan'ı da güzel şeyler kasmış abi. Bakalım ya. Bir şeyler çıkacak. Fredrin Reis. Ortaya karışık zırh, büyü direnci bir şeyler yapmış. Ama büyü direnci biraz daha fazla yapsa daha iyiydi. Gerçi A D C de aynı, büyü direnci de aynı.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Bakalım iki tank da iyi oynuyor bak. Tanklar iyi. İki tank da oynatıyor takımını. Olması gerekenlerden biri bu zaten. Tankınız iyiyse oynarsınız babacım. Şu an Gus'un görüşü olmadığı için itmiyor kuleyi. İyi ki de itmiyor. Burada Clint'i yakaladılar. Clint ayakkabıyı büyü direnci yapmış. Öyle miydi bilmiyorum ama. Kaja arkaya sarkmış. Vexan'a alev atışı atılır mı be güzel kardeşim? Bak ulti attı adam, alev atışı attı, ultisinden çıkarttı. Ne güzel vuracaktı ya. Gus görüş verdi mi? Görmedim. Vermedi büyük ihtimal, oraya oynamıyorlar. Kufra abi Clint yapma şunları. İyi bari düşmedi. Clint çok şey oynuyor. Bilinçsiz. Hasar falan iyi ama görmüyor sanki atladıklarını ettiklerini. Onlara dikkat etmesi lazım. Clint yakalanırsa direkt G G gibi bir şey zaten. Hasar onda şu an. Atlas tutsa vuracak hasarları yok. Kaja arkalama peşinde hep. Kaja'nın da hasarı iyi. Clint bebeğim bir base atsın temiz olur. Xavier ultisine yamulacaksın şimdi. Gus da arkalamaya çalışıyor. Xavier veya Brody'yi bir fight çıksın arkadan gideyim diye. Kutsal kristal miydi bu? Aynen onu çıkmış.
Kullanıma hazır.
Gus mesela full hasar. Ama o kadar mekanikte bir çar değil. Karşıda Athena olduğu için ultisini kullanmak zorunda kalacak. Arada bir kişiyi kesip ölecek. Ama hafif böyle tankımsı bir şey yapsaydı daha temiz olurdu. Atlas burada Xavier'i tuttu. Gus gör bebe. Gus. Dünyadan Gus'a, dünyadan Gus'a. Teşekkürler. Beni burada kanser ettiğin için. Arkada Kaja Claude'u tutmuş. Kufra'yı da tutmuşlar. Bunların canları niye az? Kaja ölmüş hatta. Ha, Kufra da düştü. Brody de düştü.
Bir düşmanı katletti.
Üste de dikkat etmeleri lazım. Gusto burada Fredrin'i düşürdü. Maç bitti. Vexen'e burayı tutarım. Siz gidin dostlarım saldırın dedi büyük ihtimal. Atlas'ın şu an kuleyi tanklaması lazım. O minyon ölürse bitmez.
Atlas bunu düşünemedi. Bitmez bitmez. Bitiremezler.
Kule yıktı.
Diğer kule neyse de bunu alamazsınız kardeşim. Alamazsınız kardeşim. O kadar güçsüz bir kule değil bu. Hala vuruyorlar. Minyon geliyor arkadan. Bekleseniz de biterdi zaten.
İnfaz edildi.
Güzel. Çok şansa. <laughs> Şansa mı diyeyim? Arkadaki oyunu görmedim orada. Ee, neydi o? Xavier'i keserlerken. O oyun nasıl bir oyundu görmedim. Kufrayla Kaja bir şeyler denedi. Olmadı büyük ihtimal. Neyse. Güzel bir videoydu ya. Sevdim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir kankiler. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.